Evet arkadaşlar, Saman Torbası kanalına hoş geldiniz. Bugün babamdan Hank'i alacağız.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Yusuf Bera ile birlikte yeni bir Brawl Stars videosu çekiyoruz. Bu Brawl Stars videomuzda daha önce ne yapmıştık oğlum?
Brawl Pass'i.
Brawl Pass'i etkinleştirmiştik. Bugün 30. seviyeye geldik ve kimi aldık oğlum?
Hank.
Hank'i aldık arkadaşlar. Bugün Hank'i alacağız ve Hank'le beraber ne yapacağız oğlum?
Ama önce Hank'i almayacağız.
Tamam.
Bir emojisini merak ettim de tıklayınca.
Tamam, emojiyi tıkladığımız zaman acaba Hank gelecek mi diyor Yusuf Bera.
Ne olacak?
Ve devamında Hank'le ne yapacağız oğlum?
Hank'le bir el atarız.
Oyun oynayacağız. Yusuf'un performansını göreceğiz arkadaşlar. Bakalım Hank nasıl bir oyuncuymuş. Yusuf'um başlayalım mı oğlum artık?
Başlayalım, ben kutu açılımına başlıyorum.
Evet arkadaşlar, şu an kutu açılımına Yusuf Bera başlıyor. O yükseltmeleri, tamam, yükseltmeleri alma, evet.
Yok baba, yükseltmeyi Hank'e verelim.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Hank'e verelim.
Dikkatli olalım şimdi. Evet, 75 tane altınımızı aldı Yusuf Bera. Bakalım var mı karakter burada? Büyük kutuda karakter yok arkadaşlar.
Hiçbir şey.
Tekrar bir büyük kutu.
Bu ne?
Evet, tekrar büyük kutu. Büyük kutuyu açtık arkadaşlar. Bakalım ne geldi? Yusuf'um hiçbir şey gelmiyor oğlum. Bir tane de mega kutumuz var arkadaşlar. Eğer mega kutudan da bir karakter gelirse efsane olur. Bu bizim saman torbası hesabımız arkadaşlar. Saman torbası hesabından bir karakter daha gelecek mi Yusuf'um? Yusuf'um hızlı açıyor şu an, kafasını gömdü.
Önce tabii ki de bunu.
Kaç yazdı oğlum?
5 5. Gel.
5 mi yazdı?
Şuna.
Kahretsin ya. Aç, rozetini al bakalım. Rozeti veriyor mu?
Basacağım.
Tamam, büyük kutu bir daha açtık arkadaş. Bekle. Kime verdi oğlum bunu?
Nani?
Nani'ye mi? Evet, Nani'ye aksesuarı verdi arkadaşlar. Bir aksesuarımız çıktı ama olsun.
Baba ne diyor biliyor musun?
Altınımızı alalım oğlum. Ne diyor daha önce?
Önce karakter.
Tamam, önce karakter alıyoruz. Al oğlum karakterimizi. Şu an geliyor arkadaşlar. Kim geliyor oğlum? Fang geliyor arkadaşlar. Evet, yeni karakterimiz değil mi oğlum bu? Bu Brawl Pass karakteri arkadaşlar. Bu Brawl Pass'ten sonra bunlar kutulardan da çıkmaya başlayacak. Evet. Kim geldi? Fang geldi. Evet oğlum, al bakalım şeyi, yükseltmeyi al. Yükseltmeyi al, Fang'e ver. Ver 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 hemen çabuk, acele acele acele.
Baba bekle.
Evet arkadaşlar, o kadar hızlı açıyoruz ki Yusuf Bera. Ver oğlum.
Yetişemiyor mu?
Evet, Yusuf Bera hızlan. 125 tane daha var. Fang'e gene veriyoruz 125 tane. Ver oğlum.
Bir de Brawl Pass'i bitirdiğimizde göstereceğiz.
Evet, Brawl Pass'te bitirdiğimizde, seriyi bitirdiğimizde kostümünü de alacağız. Onu da göstereceğiz arkadaşlar.
Kostüm de sakat.
Evet. Rozetimiz ne oğlum? Rozetimiz.
Güle.
Evet, gülen bir rozet. Bakalım buradan bir şey verecek mi? Buradan da bir şey vermedi.
Hiçbir şey yok.
Bugünkü kutu açılımı biraz kısaydı arkadaşlar. Biz de kısa tuttuk zaten. Ne oldu oğlum? Fang alıyoruz arkadaşlar. Fang'i bir göster arkadaşlara.
Baba dur.
Nerede Fang?
Ekim yapayım. Ekim mi değil?
Fang'i bir al oğlum. Al Fang'i. Evet, Fang'i aldık. Yükseltmelerini yap oğlum. Bakalım yükseltmelerini de yapalım. Kaçı seviye oldu oğlum? 3 mü oldu?
Hadi hadi bitmedi.
4'e mi getirdik? Evet, 3'e getirdik arkadaşlar.
Ne dedi?
Bir şey dedi mi?
Aa, bir şey dedi.
Sen söyle bakalım ne diyor?
Aa, bir şey dedi.
Evet, Yusuf Bera şimdi oyun oynuyor arkadaşlar. Feng'le Yusuf Bera. Bakalım performansı neymiş, nasılmış?
Ama bu sadece dayak atmıyor.
Ne yapıyor?
Yetişemediğinde telliğini de fırlatıyor.
Öyle mi? Bu babaanne şeyi olmuş herhalde. Anne karakteri olmuş herhalde oğlum. Al bakalım onu. Alacak mı? Hayır. Aldın mı? Evet. Yusuf Bera ilk kellesini aldı arkadaşlar. Devam edelim. Evet Yusuf'um. Şurada bir şeli var.
Üç kelle alacağım.
Kaç kelle alacaksın? Hadi bakalım.
Bak.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oo, iki kelle.
Oo.
Devam et oğlum. Evet, devam et. Şurada bir yükseltici var bak. Enerji var. Evet, al onu. Al oğlum, al oğlum, al oğlum.
Herkes adam adam öldürüyor.
Şurada bak kim var? Dur dur dur. Yavaş, orada kim var? Jackie var.
Hiç gerek yok.
Jackie. Jackie.
Gene öldür.
Oğlum Jackie. Evet, 3 kelle. Yusuf'um kaç kelle kaldı? 4 kelle kaldı. Hadi bakalım o 4 kelleden kaç tanesini alabileceksin? Git biraz meydana git oğlum.
Alırım.
Sen kenarlarda siftirip duruyorsun lan. Hadi.
Adam gideceğim.
Hadi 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 ortaya git. Bak karakterler ortada. 3 karakter kaldı. Senden hariç 2 tane kaldı.
Ultimi de oraya kullanacağım.
Hadi bakalım nerede? Bir terliğini at bakalım. Bir göster arkadaşlarına. Terlik at.
Dur.
Nerede o?
Uy.
Oo, 8 bit var. 4 yüklü 8 bit.
Ana.
4 yüklü 8 bit. Kullan ultiyi. Al bakalım 8 biti.
Bu.
Dördüncü kelle mi? Ne oldu orada? Evet, dördüncü kelleyi de aldık. Evet, şunu dördüncü kelleyi aldık arkadaşlar. Yusuf Beram hadi bakalım.
<laughs>
Vay, emojiyi de kullandın oğlum. Yusuf Bera emojiyi de kullandı.
Gel kullan.
Kim var? Oğlum 9 yüklüymüş ha.
Ne yapayım?
9 yüke 9 yük. Kullan. Oo, 5 kelle. Evet.
Baba ben bir daha oynayacağım bununla.
5 kelle Yusuf Bera aldı arkadaşlar. Efsane oldu.
Baba bir daha. Baba.
Ne o?
Bir.
Vay, 15 savaş kazandığımız zaman da 1000 tane ne verecek?
Baba bunu yapalım bu görevi bu videoda.
Bu videoda bitmez oğlum. Bu videoda
Bak biter ben Lula'yla bu görevi yaptım bile.
Tamam yaptın da bu videoda nasıl yetişecek? Şimdi ikinci oyunumuzu oynuyor. Tek hesaplaşma. Bakalım Yusuf Bera bu sefer 6 kelle alabilecek mi? 6 kelle alır mısın?
Alırım.
Hadi bakalım. 6 kill. Hadi Yusuf'um. Alabilecek mi bir göreyim seni.
Dur bir gelsin.
Haydi bakalım. Oğlum bak şu birincisi çok iyi.
Evet şu.
Al bakalım. Al bakalım şunu.
Ara.
Evet. Bir kelle. Oğlum
Al.
6 tane alamayacağız biliyor musun? Şu an 5 kelle, 4 kelle kaldı he. Ona göre.
Nerede adam?
Rosa var. Al Rosa'yı. Rosa'yı al. Bak sakın ölme. Ultiyi kullan. Evet, ultiyi kullanma, dur bekle.
Terlikle öldüm.
2 kelle. Telliyle mi öldürdün?
Ben terlik.
Evet arkadaşlar, son mahkemede de tellik olayı suç olarak gözüküyormuş. Yani sağınıza solunuza tellik atarsanız dikkat edin. Silah yerine geçebiliyormuş. Al oğlum. Al oğlum, al oğlum, al oğlum, al. Ulti.
Oğlum ultiyi kullansana burada. Oo, ultisi efsane arkadaşlar. Birden ışınlanıyor gibi kaya kaya gidiyor. Orada şey var oğlum, bomba var orada.
Dur dur.
Niye girdin oraya?
Patlasın baba, bırak.
Tam patlasın da öleceksin. Bir tanesi de orada.
Dur açacağım onu.
Şuradaki yükü al bari. Şuradaki yükü al. Evet arkadaşlar, Yusuf Bera ikinci oyunda oynuyor. Hank'le al oğlum, orada iki tane daha yük varmış. Onu da al. Tamam. Kaç kişi kaldı? 3, 2 kişi kaldı.
Baba.
Oğlum çıksana oradan.
Alamadım.
Terse gitme oğlum, terse. Terse gidiyor arkadaşlar. Çocuk biraz da tecrübesiz sanki. Sen tecrübesiz misin oğlum?
Yok, o tecrübe.
Brawl Stars'ta biz tecrübeyi kazandık biraz yani, değil mi oğlum?
Ha.
Al bakalım şu. Al al al.
Tellik fır.
O neydi ya?
<laughs>
Kelleleri biz alamadık arkadaşlar. Evet. Yusuf'um. Evet arkadaşlar, Yusuf Bera çok güzel, çok güzel, çok güzel oyununu oynadı.
Ben bu görevi tamamlayacağım.
Bu görevi biz videodan sonra tamamlayalım, tamam mı?
Evet.
Şimdi arkadaşlarımıza vedalaşalım, tamam mı arkadaşlarımızla? Evet arkadaşlar.
Baba ama bir şey söyleyeyim mi? Brawl Pass'i bitirdiğimizde baba tam bitirmediğimizde bunu 14 yapalım. Bu videoda da bu görevi tamamlayalım.
Tamam. Olur, olur. Evet arkadaşlar, Yusuf Bera bugün tıraş oldu aynı zamanda. Size yeni saç modeliyle çıktı. Ve Yusuf Bera bugün arkamızda gördüğünüz kimler var? Yusuf Bera'nın oyuncakları var arkadaşlar.
Baba ver kutuyu.
Onları da videomuza biz konuk aldık.
Diğerleri kutuda da.
Evet, bunları da biz videomuza ne yaptık? Konuk aldık. Bizi dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. Bizi dinlemeye ve izlemeye devam edin lütfen.
Evet. Evet.
Kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Sizlere bay bay yapıyoruz. Haydi bakalım.
Bay bay.